Efendim, Londra Mahallesi ekibi ve Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosluğu'nun ortak yapımı olan konsolosluk hizmetlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bu hafta nüfus işlemleri var sırada. Bakalım nüfus işlemlerinde neler bilinmeli ve hangi evraklar gerekli? Tekrardan hatırlatıyorum. Konsoloslukla ilgili yapacağınız birçok işlemde randevu almanız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosluğu'nda bu hafta nüfus işlemleri başlığı altında neler yapıldığını konuşuyoruz.
Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Başkonsolosluğumuzda nüfus bölümünde yapılan işlemleri kısaca başlıklar halinde anlatmaya çalışacağım. Nüfus bölümünde yaptığımız işlemler başlıklar halinde nüfus cüzdanı yenileme, değiştirme ve kayıp işlemleri, doğum tescili işlemleri, evlilik tescili işlemleri, ölüm bildirimi ve cenaze nakil işlemleridir. Kısaca bu başlıklar altındaki işlemlerin nasıl yapıldığına değinmek gerekirse nüfus cüzdanı yenileme, değiştirme ve kayıp başvuruları aynı gün şahsen başkonsolosluğumuza gelildiği takdirde yapılmaktadır. Bu işlemler posta yoluyla da yapılabilmektedir. Arzu edildiği takdirde posta yoluyla nüfus cüzdanı yenileme, değiştirme ve kaybından dolayı nüfus cüzdanı işlemlerini posta yoluyla müracaat ettiğinizde gönderilmesi gereken evraklar, yerel bir postaneden alacağınız Turkish Consulate General adına yazılmış, düzenlenmiş bir posta çeki, dilekçeniz, 2 adet fotoğrafınız, mevcut nüfus cüzdanınız gönderilmesi yeterlidir. Bunlar değiştirme ve yenileme için gönderdiğimiz evraklar. Kaybından nüfus cüzdanı için başvuruyorsak eğer, bunlara artı olarak mevcut nüfus cüzdanınız olmadığı için Türk pasaportunuz, Türk sürücü belgeniz veya Türk ehliyetiniz ve Türk evlenme veya Türk evlenme belgesinin de bunlara eklenmesi gerekmektedir.
İngiltere'de doğan çocuklarla ilgili nüfus işlemlerinde prosedür şu şekilde işliyor.
Nüfus bölümü altında yaptığımız başka bir işlem de doğum tescili işlemidir. Başkonsolosluğumuza İngiltere'de doğan çocukların 60 gün içinde bildirim yapılması zorunludur. 6 yaşından küçük ve evlilik içinde doğan çocuklar posta yoluyla da bağlı bulundukları nüfus müdürlüklerine doğum tescili işlemleri yapılabilmektedir. Bu işlemi eğer posta yoluyla yaptırmak istiyorsanız, şahsen gelmeyip posta yoluyla yaptırmak istiyorsanız anne veya babanın nüfus cüzdanı veya evlilik cüzdanının aslı, çocuğun anne ve babasının adı yazılı olan doğum belgesinin aslı ve fotokopisi, bir dilekçeniz, yine postaneden aldığınız posta çekini göndermeniz yeterlidir.
6 yaşından büyük, 18 yaşından küçük çocukların veya evlilik öncesi veya evlilik dışı doğan çocukların doğum tescil işlemleri ne yazık ki posta yoluyla yapılamaz. Bunun için randevu alınarak anne ve duruma göre anne veya babanın veya anne ve babanın şahsen başkonsolosluğumuza gelmesi zorunludur. Türkiye'de doğan İngiltere'ye nüfusa kayıt işlemi yaptırılmadan gelen çocukların doğum tescili işlemleri ise anne ve babanın şahsen bağlı bulunan nüfus müdürlüğüne kayıt işlemleri yapılabilmesi için başkonsolosluğumuza gelmesi zorunludur. Evlilik içinde doğan çocukların nüfusa kayıt işlemleri babanın bağlı olduğu nüfus bölümündeki haneye babanın soyadıyla, evlilik dışında doğan çocukların babanın tanımasıyla, yani babanın babalık tanıma senedi çıkartmasından sonra yine babanın nüfus müdürlüğünde bağlı olduğu haneye babanın soyadıyla kayıt işleminin gerçekleştirilmesi mümkündür. Bu durumun dışında yine evlilik dışında doğan çocuğun tanıma işlemi gerçekleşmemişse eğer, annenin soyadıyla annenin bağlı olduğu nüfus müdürlüğüne kaydı mümkündür. Bu durumda dikkat edilmesi gereken nokta, doğum belgesinde çocuğun soyadının annenin soyadıyla aynı olması şartıdır. Doğum tescili yapılırken yine dikkat edilmesi gereken bir iki husus daha var. Bunlardan bir tanesi çocuğun doğum belgesinde yazan adının Türk alfabesindeki harflerimize uygunluk kuralı. Çocuğun eğer ismi Türk alfabesinde yer almayan X, Q veya W harflerle yazılmışsa bunların Türk alfabesine uygun olan isimlere göre ve harflerle değiştirilmesi için dilekçe karşılığında bu işlemi yapabiliyoruz. Yine mevzuata göre ön adlar iki adı geçemez ve bu isimler kısaltma yapılmadan doğum tescilleri yapılmak zorundadır. Yani çocuklarımıza eğer iki isimden fazlasını veriyorsak mevzuata göre bu isimleri kaydedemiyoruz. Veya bir dilekçe alarak nüfus müdürlüklerine göndererek nüfus müdürlüklerinin inisiyatifine bırakıyoruz.
Evlilik işlemleri için de nüfus bölümüne başvurmanız gerekiyor. Fakat unutmayın, her işlem için randevu almak şart.
Nüfus bölümü altındaki başlıklardan bir tanesi de evlilik tescili işlemleri. İngiltere'deki mevzuatın izin vermemesi nedeniyle Londra Başkonsolosluğu'nda evlendirme işlemi yapılamamaktadır. İngiltere'de evlenecek olan Türk vatandaşlarının bağlı bulundukları belediyelere müracaat etmeleri ve evlendirme işlemini bu belediyelerde gerçekleştirmeleri mümkündür. Evlendirme işlemi gerçekleştikten sonra bağlı bulunan nüfus müdürlüklerine evlilik tescili işlemleri 30 gün içinde başkonsolosluğumuza yapılmak zorundadır. 30 gün içinde yapılmayan evlilik tescili işlemlerinden yine idari para cezası alınmaktadır.
Londra'da, İngiltere'de evlenilen iki Türk vatandaşımızın evlenmesi ve evlilik tescilinin yapılması için gereken işlemler posta yoluyla da yapılması mümkündür. Her iki Türk'ün nüfus cüzdanlarının asıllarını, evlilik cüzdanlarının İngiliz evlenme belgesinin aslı ve fotokopisini, yine posta çekini ve bir dilekçesini başkonsolosluğumuza göndermesi durumunda evlilik tescili işlemi bağlı bulundukları nüfus müdürlüklerine gönderilmektedir. Bir Türk ve bir yabancının evlenme tescili de yine şahsen veya posta yoluyla yapılabilmektedir. Bu belgeler ise Türk olan tarafın nüfus cüzdanı, evlenme belgesinin aslı ve fotokopisi, yabancı olan tarafın doğum belgesinin aslı ve pasaportunun aslı gerekmektedir. Doğum belgesi İngilizce veya Türkçe değilse de yeminli bir tercüman tarafından tercümesiyle bu işlemler gerçekleşebilmektedir.
Londra Mahallesi ve Türkiye Cumhuriyeti Londra Başkonsolosluğu işbirliğiyle konsolosluk hizmetlerini aktarmaya devam edeceğiz.